Bunu kardeşlerimle paylaşmak isterim. Kur'an'ı okumak demek, Kur'an'ı hayata okumak demektir. Kur'an'ın hayata okunması demek, Kur'an'ın hayatı dokuması demektir. Kur'an hayatı ilmek ilmek dokuyan bir kitaptır. Kardeşlerimden istirham edeyim, not alsınlar ve birazdan baksınlar. 10. surenin 61. ayeti var. Yunus suresi 61. ayet. Rabbimiz orada diyor ki: "Ve ma tekunu fi şe'nin ve ma tetlu minhu min Kur'anin ve la ta'melun min amelin illa kunna aleykum şuhuden iz tufidun fi." Peygamberimize hitaben diyor ki sen hangi bir işte olursan ol, herhangi bir işte olduğunda ve ma tetlu minhu min Kur'anin, o işle alakalı Kur'an'dan her neyi uyguluyorsan, herhangi bir işle ilgili Kur'an'dan her neyi takip ediyor, okuyor ve onu gündemine alıyorsan, ve la ta'melune min amelin, ey bütün muhataplar, siz hayatınızda hangi tür işleri yapıyor olursanız olun, illa kunna aleyküm şuhuden iz tufidune fi. Siz o işe daldığınızda biz sizin o işle ilgili vahyi ne kadar işe karıştırdığınıza şahidiz. Bakın bu ayet vahyin hayatın her alanı ile ilgili doğrudan veya dolaylı olarak, hüküm olarak veya mesaj olarak mutlaka ve mutlaka bir sözü vardır, bir mesajı vardır, bir söylemi vardır. Yeter ki Kur'an okuyanlar bu kitap bana iniyor ve şimdi iniyor duygusuyla okusun ve acaba bu kitap benden ne yapmamı istiyor sorusunu sorarak Kur'an'la diyalog kursunlar. Eğer böyle olursa ben şimdi hiç kimseye bir gün alın Kur'an'ı baştan sona kadar okuyun demiyorum. Bunun bir anlamı yok çünkü böyle gelmedi bu kitap. Kur'an'ın hafızı olmak önemlidir de, hafız olmak önemlidir de, hafız ölmek daha çok önemlidir. Hafız ölebilmek için hafız kalmak gerekir. Hafız kalabilmek için de muhafız olmak lazım. Bilmem şu kadar sureyi indirmenin değil. Gerekiyorsa günde bir ayet okusun. Ama onu hayatına dokundursun. Ayet hayatına dokunursa o gerçekten okunuyor demektir. Onun için Kur'an'ın indirilişi 23 yıllık bir zamana yayılmıştır. Yoksa Rabbimiz bunu 23 saniyede, 23 salisede de indirebilirdi. Ama o zaman Kur'an hayata dokunmamış ve hayatı dokumamış olurdu. Bir Müslümanın her gün Kur'an benim neyim olur sorusuyla güne başlaması gerektiğini söylerim. Kur'an benim neyim olur sorusunu cevaplamak için de sahur vakitlerinin çok güzel zamanlar olduğu düşüncesindeyim. Seher vakitlerini imanınızın şahitleri kılın.
Kur'an'la meşguliyeti böyle boş zamanlarla ilişkilendirmeyi de biraz Kur'an'a hakaret sayıyorum. Bir Müslümanın birinci işidir Kur'an'la meşgul olmak. Hatta gece sahura kalktıklarında sahura kalkmanın gerekçesini sahurda yemek yemek diye belirlemelerini de aslında bir türlü anlamıyorum.
Hı.
Sahur bereketlidir, işte bir bardak su da olsa için onun için kalkın deniyor. Ben yemek için kalkmak gerekmediğini düşünüyorum. Kalkmalıyız ama kalkmamızın sebebi güne Kur'an'la başlamak için olmalıdır. Yani güne seher vakitlerinde, sahur vakitlerinde güne Kur'an'la başlarsanız Kur'an'ı gününüzün hemen her alanında hatırlar, onun hayatınıza nasıl müdahalelerde bulunabileceği noktasında bilgilenirsiniz. Sonra akşam yatarken de Z raporunu, günlük Z raporunu alırsınız. Bugün Kur'an benim hayatımın neresine karıştı? Ben Kur'an'ı ne kadar hayatıma karıştırdım, ne kadar karıştırmadım diye gün gün böyle Z raporları alarak inşallah Ramazan'ın sonunda daha bir bilinçlenmiş, daha çok Kur'an'la içli dışlı olmuş, daha Kur'an'la barışık bir iklim, bir süreç geçirmiş olacak kardeşlerim diye öyle ümit ediyorum, öyle bekliyorum. Eğer mesela açıp Kur'an okurlarsa mesela şunları göreceklerdir. Biz programlarımızın bir tanesinde sonlara yakın bir programdı. Belki sondan bir önceki miydi? Kur'an'daki ayet kavramı üzerinde konuşmuştuk. Mesela herkes ayet nedir diye sorulduğunda herkesin ortak vereceği cevap Kur'an'daki cümlelerdir şeklinde oluyor cevap ama evet bu doğrudur fakat yeterli değildir. Kur'an'a göre yaratılmış her şey ayettir. Çünkü ayet sahibini işaret eden sembol demektir. Dolayısıyla Kur'an'a göre yaratılmış her şey yaratanını işaret eden birer ayettir. Kur'an cümlecikleri ayetin terim anlamının karşılığıdır. Ama ayetin Kur'an'da kullanıldığı anlam genişliğine bakıldığında mesela kainat bir kitaptır. Çünkü kainat ayetlerden oluşmaktadır. Kur'an bir kitaptır. Çünkü Kur'an da ayetlerden oluşmaktadır. Hatta insan bir kitaptır. Çünkü insanın çeşitli özellikleri birer ayet olarak sunulmaktadır. Kur'an değerlerden biri selamdır ve selam kardeşinin cenneti olmak demektir. Selam kardeşini cennette hayal edebilmek demektir. Sahabiler birbirlerine daha çok selam vermek için yollarını değiştirirlermiş. Bizimki selam vermemek için yolunu değiştirir hale gelmiş. Kardeşinden selamı esirgeyen adam Rabbimizin vaat ettiği Yasin suresi 58. ayette anlattığı selamun kavlen min Rabbir Rahim, rahmeti bol, Rab'den gelecek sözlü bir selam cennetliklerin en büyük ödülü olacaktır. Bugün burada kardeşinden selamı esirgeyen mahşerde Allah'ın selamını nasıl alacaktır? Kardeş olmak bu hayatı doğru yaşamada en önemli değerlerden biridir. İnnellezîne âmenû ve amilus salihat. Gerçekten iman edip salih amel sahibi olanlar var ya, seyec'alü lehumur rahmanu vudda. Rahman onlar için birbirini sevecekleri bir vesile yaratacaktır diyor. Bakın biz birbirimizi sevemiyorsak evet, birer mümin olarak imanımızda ve salih amelimizde sorun yaşıyoruz demektir. Birbirine muhabbet beslemeyen adam imanını ve salih amel dünyasını sorgulasın. Belki sırf bunun içindir ki Peygamberimizin şöyle bir uyarısını biliyorum. Diyor ki Efendimiz Aleyhisselam, La tedhulul cennete hatta tu'minu. İman edinceye kadar cennete giremezsiniz. Ve la tu'minu hatta tehabbu. Siz birbirinizi sevinceye kadar da iman etmiş olamazsınız. Ve kûnû ibadallahi ihvana. Ey Allah'ın kulları, kardeş olunuz diye. Bunun Kur'ancasını söyledim. Peygamberimizin dilinden bize aktarılanını söyledim. Gibi kimseyle değişmem. Hiç kimse benim kadar peygamberimi sevemez. Ben öyle inanıyorum. Herkes kendini öyle bilir. Ama ben benim sevgimi biliyorum. Benim problemim peygamberimle Kur'an'ı kavga ettirenlerledir. Kur'an'a aykırı sözler söylediğini iddia edenlerledir. Ben diyorum ki Kur'an'a aykırı konuşmaz benim peygamberim. Onun söylediklerinin her birinin Kur'an'dan referansı vardır. Programlarda defalarca söyledim. İşte Mümtehine suresi 7. ayette diyor ki Allahu Teala, Asallahu en yec'ale beyneküm ve beynellezine adeytum minhum meveddeten. Kim bilir Allah seninle arasında bir düşmanlık bulunanın kalbine sevgi koyabilir. Allah'ın her şeye gücü yeter. Allah bağışlayandır, merhamet edendir. Bu ayeti tefsir ederken Efendimiz buyuruyor ki şiirimsi bir hadis. Ehbib habibeke hevnen ma asa en yekûne bagîdake yevmen ma ve ebgid bagîdake hevnen ma asa en yekûne habibeke yevmen ma. Sen sevdiğini ölçülü sev. Gün gelir onu sevmemen gerekebilir. Sevmediğine karşı ölçülü davran. Gün gelir onu sevmen gerekebilir. Biz sevgisini Allah için, sevmemesini de Allah için gerçekleştirenlerden olma iddiasında ve yolculuğundayız. Umarım mahcup olanlardan olmayız. Yani infakla alakalı ayetlere baktığın zaman ya eyyühellezine amenu diye başlar. Ey iman edenler, enfiku, infakta bulununuz. İnfak bir iman eylemidir, imkanla sınırlı değildir. İmanınız varsa infakınız olacak. Çünkü infak bir garibanın muhtaç olduğu şey eğer sende varsa O garibanın o muhtaç olduğu şeyle buluşturulması o şeyin infakıdır. Bu noktada bilginin infakı vardır. Sevginin, ilginin, muhabbetin infakı vardır. Yardımlaşma bir infak biçimidir. Ekonomik yardımlaşma da bunun örneklerinden biridir. Bedenin infakı vardır. Allah uğrunda fedakarlık yapmaktır. Ama canın da bir infakı vardır. O da Allah yolunda verilen bir can ile karşılanır. Dolayısıyla infak öyle ufak tefek efendim birkaç manaya sıkıştırılacak bir kavram değil. İnfak hayatı çepeçevre kuşatmış bir bütüncül bir kavramdır bizim hayatımızda. Herkesin infak edecek bir şeyinin mutlaka bulunduğu asla, asla ve asla ıskalanmamalıdır. Ramazan paylaşım noktasında, infak ahlakı noktasında önemli bir zaman dilimidir. Ama evde kullanılmayan, yenmeyen herhangi bir şeyi garibana vermekten söz etmiyorum. Sizin için en değerli olan şeyleri ya da size verilmesi halinde beğenmeyip yüzünüzü çevirmeden alamayacağınız şeyi başkasına vermeyin diyor Bakara suresi 267. ayette. Ali İmran suresi 92. ayette diyor ki en çok sevdiğiniz şeylerden dağıtıncaya kadar iyiliğe ulaşamazsınız diyor. Dolayısıyla bizim için affedilmemizi arzu ettiğimiz her ne günahımız varsa o günahın boyutu kadar infakımızın da güçlü olmasına dikkat etmek durumundayız. Kullanmadığımız, işe yaramayan herhangi bir şeyi bir başkasına vermek ideal anlamda infak duyarlılığını karşılamaya yetişmez. Onlar da tabii ki önemlidir ama bu kadar yaptık yeterlidir dememelidir bir Müslüman. Hatta Hazreti Peygamber'in bir uyarısı var. Diyor ki men sevva yevmahu fehuve mağbunun. İki günü birbirine eşit olan aldanmıştır diyor. Biz her yeni günü bıraktığımız günden daha iyi değerlendirmek, bir yüreğe daha dokunma noktasında bir fedakarlık geliştirmek durumundayız. Ramazan'ı bu anlamda büyük bir fırsat dilimi olarak görmek gerektiği düşüncesindeyim.